Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte telefonla beraber ne yapıyoruz?
Ayrı tamam mı? Ben size bir kelime söylüyorum, ayrı yapıyorum. Bir kelime söylüyorum, ayrı sonra bitiyor. D, I, G, D,
Maya ile beraber video çekiyoruz. Evet, sesimiz birazcık değişik. Evet Maya.
N, N, A, L, D, Z, Ş, A, R, E, K, O, Şarko.
Seni özlediler lan. Sen daha sen, seni görene kadar benim kanalım kırk üç abone oldu biliyor musun?
Zik and Sharko.
Nasıl? Bir videom bir virgül yedi yani bin yedi izlendi.
Çok güzel anlatıyor arkadaşlar. Mutlaka izleyin.
Nasıl? Ben yokken. He.
Ben hep izliyorum arkadaşlar. Her sabah vakti tableti açtığımda ilk işim Roblox oynamak oluyor.
Arkadaşlar lütfen bu videoyu da çok kişi izlesin ne olur. Çok seviyorum bu, bu kadar kişinin izlemesini.
Ondan sonra da telefonlarımda Zik and Sharko izlemek oluyor.
Aa, bir de o bin yedi kişi bize abone olsaymış iyiymiş.
Çünkü çok güzel anlatıyor arkadaşlar. Ben bütün bölümün sonuna kadar izledim.
Keşke.
Bir saatlik bölümü vardı.
O zaman plaket gelirdi oğlum.
Onu bile sonuna kadar izledim yani. Ne oluyor oğlum ya?
Benim videom var arkadaşlar burada.
Burada niye kıyamet kopuyor biz?
Neyse. Dun.
Sanki o mavi yapabilir gibi.
Dun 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 dun.
Ekmeğe değil.
Ben senden daha güçlüyüm. Hayır, ben senden daha güçlüyüm.
Aa, para.
Ahem ahem. Dun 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 dun.
Bir liramız düştü. Bir lira. Lan benim çikolata olmuş. Fazla benim olur ya. Neyse bu peçete götüreyim.
Ee, ben kimim acaba? Tut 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 tut.
Peçete alayım.
Mangos, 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 turun, turun, mangos, turun, tut, turun, tut, turun, tut.
Niye böyle oldum ya ben? Yanmasın neyse ben.
Niyazi ne yapıyorsun ya? Hop. Oo, yakınlaştı. Uşak yakınlaştı. Geri uzaklaştı. Çok daha yakınlaştı. Geri uzaklaştı. Kamera kalitesi de biraz iyi gibi. Tudun tun tunun tunun tun tudun tudun tun tudun tun. En iyi içecek benim. Hayır. Tabii ki de benim. <laughs> Ben kimim acaba? Su edit. Yine zenginiz. Yiyecek anlamında.
Oh, Maya bana niye öyle bakıyorsun? Dansın dikkatimi çekti ondan. Birazdan hop diye üstüne atlayabilirim. Saymaya başlıyorum. Lan. Lan. Bir. Lan. İki. Lan. Üç. Tamam. Geri gelebilirsiniz. Niyazi. Geri gelebilirsin. Heh, tamam. Tut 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 tut. Arkadaşlar. Eğer yorumlar kapalı olursa ee, bilmiyorum yani şu an videoyu çektiğim için yorumlar kapalı mı olur açık mı olur bilmiyorum. Açık olursa Maya'yı özledim deyip kalp atın. Eğer olmazsa da Maya'yı özlediyseniz like atın. Zaten Maya karşınızda. Yok kardeşim, arkanızdayım evet. Şu an arkanızda bekliyorum. Hatta size göz bile kırpıyorum. Like atıp abone olanlara hep göz kırpacağım. Yorum yazanlara da göz kırpacağım. Bling. Vallahi göz kırptım Maya, helal olsun sana. Sağ ol, sağ ol Niyazi. Bir dakika. Oğlum Niyazi burada benim keyfim iyi ha. Niye keyfin iyi oğlum? Oğlum ne yapayım, çok güzel burası. Çok mu güzel? Maya bu göbekle yatman bence çok mantıklı değil yani. Biraz koşsan, zayıflasan. Ben seni öyle sevsem. Çok tombişsin ya. <laughs> Kameraya bir şey yapma kız. Kız mı? Ne kızı? Ana! Saldırıyor ha. Maya saldırgan olmuş. E tabi videolara beni göstermezse tabi böyle olur. Hmm. <clears throat> Uf, ne yapacaksın? Ne mi yapacağım? Ah, burada yatacağım. Başka çarem yok ki oğlum. Yağmur yağdı, siz beni yalnız bıraktınız. Maalesef Maya. Gelemedik ki yağmur saatinde. Keşke yine yağmur yağsa. Neyse ya, birkaç birkaç gün sonra belki senin yanında olurum. O zaman da yağmur yağar. İnşallah Niyazi. Zaten yarın kahvaltıyı burada yapacakmışsınız. Sizin eve gidene kadar benle video çekeriz yani herhalde. Yani çekeriz, sıkıntı yok. Hmm. İki dakika seveyim ya. İki dakika. Hayır. İki dakika. Hayır. İki dakika. Hayır. O zaman patinden seveyim. Hayır. Yerim yoksa. Ee, peki ya telefonla sevsem? Au, ho, ho. Peki ya buranı sevsem saldıracak. Tabii oğlum, ben küçük Godzilla'yım ben. Ben küçük Godzilla'yım, anladın mı? Yok anlamadım. Nasıl anlamadın oğlum? Anlamadım. Abi ben anlamadım çünkü anlamıyorum ben. Oh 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 oh. Çok minnoş. Ya. <clears throat> Kafamı düzelttim, sıkıntı yok. Oğlum yeter lan. E bana saldırırsan bunu kafanı yersin. Neyi? Anam! Ne oluyor lan? Ben kaçıyorum. Ha, Maya kaçtı. Durun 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 durun. En güzel biziz. Hayır, tabii ki de biziz. Ben kimim? Durun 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 durun.